Sözü vermiştik ve eğlenceli bir etkinlikle tekrar karşınızdayız. Bugün sizlerle Scamper adlı yaratıcı düşünme becerilerinizi geliştirecek bir oyun oynayacağız çocuklar. Hazırsanız başlayalım. Evet, bugün benim yanımda sevimli, eğlenceli oyuncak arkadaşlarım var. Eminim sizlerin de çok sevdiği, oynamaktan keyif aldığı, değer verdiği oyuncak arkadaşlarınız vardır. Ama içlerinden bazılarıyla daha çok keyif alarak oynadığınızı düşünüyorum. Ve bununla ilgili sizlere bir soru sormak istiyorum çocuklar. Evet, sorum şu. Sen bir oyuncak olsaydın hangi oyuncak olmak isterdin? Evet, sizler de ailenizden destek alarak hangi oyuncak olmak istediğinizin cevabını video çekerek benim de izlememi sağlarsanız çok sevinirim çocuklar. Cevaplarınızı da merakla bekliyorum. Evet, ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.